Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir ağır 4 kişi yaralandığı silahlı kavgada 3 şüpheli şahıs gözaltına alındı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Hacı Ömer Mahallesi Abdülkadir Odabaşı Caddesi'nde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada 21 yaşındaki Yusuf Ç., 55 yaşındaki Ramazan Ç., 44 yaşındaki Habib D. ve 60 yaşındaki Ramazan Ç. yaralandı. Yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Alanı boşaltalım burada.
Hayati tehlikesi bulunan Yusuf Ç. ise Şanlıurfa'daki hastaneye sevk edildi. Kavga sonrası olay yerinde ve hastanede güvenlik önlemi alan emniyet ekipleri kavgaya karışan kişi veya kişilerin yakalanması için inceleme başlattı.
Şu alanı boşaltalım burada.
Çalışmalar sonucu kavgaya karıştığı tespit edilen 3 şüpheli şahıs gözaltına alındı.
Şu alanı boşaltalım burada.
Emniyetteki işlemlerin ardından 3 kişinin yoğun güvenlik önlemleri altında Siverek Adliyesi'ne getirildiği öğrenildi.
Şu alanı boşaltalım burada.
Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şu alanı boşaltalım burada. Şu alanı boşaltalım burada.